Deprem bölgesinde de iktidar partisi muhalefetten daha çok oy aldı.
Şimdi deprem bölgesinde elli bine aşkın insan öldü. Onu bir kenara koyuyoruz. on bir ilde büyük bir yıkım oldu. Büyük bir inşaat şeyi oldu. İnsanlar çok darlandılar falan, uzatmayalım onları, manzara ortada. Fakat bunu gene yapabilecek, bunu onarabilecek ekibin Recep Tayyip Erdoğan ve kendi ekibi olduğu inancı oluştu. Bu da nasıl oluştu? Yani kırk sekiz saat gecikme falan anlatılıyor ama neticede hemen başladı. Yani bırak o çadır satılmayı, kan satılmayı falan, onlar kenarda dursun. Hemen hemen başladı. İşte yanlış yanlış temel atıldı vesaire, zemin etüdü yapılmadan inşaatlara girişildi. Ama girişildi. Öteki Millet İttifakı sadece vaat ediyordu. Ben para almayacağım diyor ama öteki yapıyordu. üç yüz on dokuz bin binayı da hemen teslim edecekti. Hatta köy evlerini bitirdiler, kotardılar, verdiler bile. Deprem bölgesindeki seçmenlerin iktidara oy vermesi bence kaçınılmazdır ve normaldir. Seçmenin ideolojisini, kapasitesini, beyinsel birikimini, bilgi birikimini etkileyecek bir çalışma çok başarılı olamadı. Olamayınca bu sefer gene lidere dönerek, lidere sığınarak, alışık olduğu baba metaforuyla babanın etrafında gitmek, babadan bir şey beklemek gibi bir yola girdi. Bunu da en net Recep Tayyip Erdoğan'da görüyoruzdur. Eğer seçmen nasıl olduysa olsun oyunu kullanmışsa, bu seçimi yapmışsa, sonuçlarını değiştirecek itirazlar da kabul görmemişse, sandıklarda yeniden sayılan onlar sonucu değiştirmiyorsa o zaman sonuca katlanmak zorundayız. Bence bükemediğin bileği öpeceksin. Başka çare yok.